Selamun aleyküm cümleten abilerim, kardeşlerim, büyüklerim ellerinden, küçüklerim gözlerinden öperim. Bir mutluluk mesajı diyebilirim yani. Mutluluk mesajı derken bir paylaşmak istedim. Yurt dışından gelen ses kaydı, Türkiye'de bir aracı bir abim var. Onun aracılığıyla yurt dışına giden bir cihazımız. Hani cihaz satmakla hiçbir zaman iş bitmiyor. İlgilenmek de gerekir. Cihazın arkasında olmak da gerekir. O yüzden yani buna benzer çok mesajlarım var. Dilerseniz onları da zaman zaman paylaşırım, çeker atarım. Mesela dinleyelim abim.
Merhaba enişte, nasılsın? Enişte sana bir soru. O Erhan'ı ara.
Bir dakika, elim şeye değiyor. Üstü göstermemeye çalışıyorum.
Erhan'ı ara. Söyle ki bu bazen şey oluyor ya, yanıltma payı oluyor. Hani bir videosunda İranları anlattığımda yanıltma payı olabiliyor. Yani kuzeye doğru falan filan. Aynı hizada bu. Mesela diyelim A noktada bir yer şey yakaladık. Aynı birebir hizada kuzey doğrusunda mı şey oluyor ve ne kadar mesafesi oluyor? Yani yanıtma payı ne kadar oluyor? Hangi konularda oluyor? Define mi, mezar mı, oda mı? Hangilerde bu yanıtma payı oluyor? Bir, aynı hizada oluyor mu? İki, ve tahmini mesafesi ne kadar oluyor? Üç, ve derinlikte. Neden de boş ver de derinlikte hangi şartlarda, yani adamın tecrübesi var da söyle, adamı söyle ki tecrübene dayanarak söyle hangi konularda derinlik ölçüm aldığımız mesafede çıkmıyor. Mesela yer çamur olduğunda, kuru olduğunda, sert olduğunda bilmem yani bir şeyler oluyor ki böyle oluyor. Yani sana sorduğum bu dört tane beş tane soruyu bir köşeye yaz ve adama ince ince sor. Ve ses kaydını yap. Birebir kendisinin bir önce gönderdiğin gibi ses kaydını bana gönder. Teşekkürler. Hoşça kal.
Verdiğim cevap.
Tarihi var. Bizim bir ekip var. Şu şekilde. Merhaba enişte. Enişte sen uykudan yeni uyanmışsın. Ben dışarıdan yeni geldim. Sen iyi duymamışsın. Bak detaylı şekilde anlatıyorum. Tek tek. Bir yeri sinyal aldık. Boşluk altın.
Cihazın tepki verdiği nokta yumuşak. Yani o kadar da değil ama etrafından daha yumuşak. Zaten biz geniş bir yer götürdük. Birebir bir yer kazdık. Bana verdiği boşluk şu şekilde. 35 santim yuvarlak halinde. Zaten ora boştur. Ama yanında da malzeme altın sinyali verdi. İlk yüzeyden aldığım derinlik 1,5 metre. 1,5 metreye kadar indik, hiçbir şey bulamadık. 1,80'e indiğimizde aynı noktadan cihazın tepki verdiği nokta ve yumuşak olduğu nokta bir küp parçası, boş küp değil, küp parçası bulduk. Soru şu: yanılma payı var mı? Yani orası yumuşak olduğu halde, diğer kısımlardan yumuşak olduğu halde ve küp parçası çıktığı halde yani yanılma şu şekilde. Küp parçasını mı acaba altın diye algılıyor? Bir. İkincisi, <clears throat> hani kuzeye doğru böyle bir sapıtma, böyle payı var ya, 1 metre 2 metre. Ben şunu sormak istiyorum. Bana verdiği boşluk 35 santim civarı. Orada zaten 35 santim civarı diğerlerden yumuşak. Acaba aynı mı izada nokta atış mı yaptık? Yoksa küp parçasını mı altın ve boşluk olarak gördük mü? Küp parçası boş küpü değil. Ama çok tarihi bir küp. 3000 seneye yakın böyle bir tarihi var. Bizim bir ekip var. Şu şekilde.
Hani bazen müşterilerimiz soruyor, yani videoyu izlerse küpe mi çekti Erhan diye soruyorlar bana genelde bazen. Bir açıklama yapmaya çalışıyorum genelde. Bunu dinlemiştik herhalde. Ben de demişim.
Teşekkür ettim reis.
Abicim selamünaleyküm. Şimdi o bölgede herhangi bir şey olmasa cihaz hiçbir şekilde tepki vermez. Orayla bir oynama olmuş ondan dolayı. Aşağıda 1,5-2 metrede de küp parçası çıkıyorsa işte dediğim gibi o küp parçası ya dikdörtgendir ya üçgendir ya karedir. Bu şekilde olması lazım. Bunun da anlamı şeydir abi, altta mahzen veya mezar anlamını taşır. Bölgeyi geniş olarak kazacak, devam edecek. Orada küp parçasının ne işi var 1,5 metrede? Zaten yerde yumuşak toprak çıkıyormuş.
Yani yeri bana göre doğru bir yerdir abi. Sapma olarak da en fazla 1,5-2 metre civarı bir sapma yapar ama geniş çalıştığı zaman onu da çözer abi. İnşallah Allah'ım denk getirir. Küp parçasına çekmez abi. Ama küp parçasında bir mineral, metal minerali varsa o şekilde görür.
Teşekkür ederim reis. Allah razı olsun. İnşallah kısa zamanda meyvesini alırız.
Yok, ben mekanda işi yok.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin inşallah.
Küret yaptığı makine için. Hakikaten güzel makine, hakkını veriyor. Burada çoklu insan, çoklu pahalı makine de getirmiş. Alan tarama gibi şeyler. Hiçbir işe yaramamış. Yaramış işte, malı çıkaramamışlar. Ya ne diyeyim yani, boş yer kazdırmış. Mineral falan. Beni birkaç tane çalıştıkları yere götürdüler insanlar. Onlar kazdığı yer değil de başka bir yer gösterdim adamlara. Bazen 5-10 metre sağda solda, bazen 100 metre 200 metre sağda solda bir yerler gösterdim. İşte bu şekilde. Ve adamlar makinayı çok güzel beğendi. Şu ana kadar 3 yeri çalıştık. Üçünde de işarete denkledik. Üçünde de işarete denklemişiz. Biri 7,5'a yakın olduğu için çalışmıyoruz. Biri de 4,5 olduğu için biz ona yöneliyoruz. Sonra diğerine geçeceğiz. Muvaffak olsak inşallah. Önümüze engel çıkmasa. İşte bu şekilde yani. Erhan abi teşekkür ederim. Kazdığımız ne yapabiliriz? Ne yapalım? Merhaba enişte. Orhan abiden sor. 4.30'a kadar gittik. 4.30'da. 4.30'da değil 4'te. Bir tünel gibi bir yer açılmaya başladı. Tünel derken de içi dolu ama böyle parmağınla böyle dışarı boşaltırsan içi tünel gibi oluyor. Tamam mı? 30-40 santim gittik içinde, fazla gitmedik. Biri güney, biri güneyden, biri kuzeyden. Biri tam güney, biri tam kuzey. Kazdığımız Erhan abiden sor. Ve o tünel gibi yerlerin şeyi de var, katmanı da var içinde. Şimdi biz aşağısı da devam ediyor, çukurun içi de devam ediyor katmanı. O tünellerin içinde tünel gibiler. Tünel demediğim sebebi de işleri dolu ama parmağınla dışarı boşaltabilirsin. Biri tam güney, biri tam da kuzey yönünde çıktı. Bizim makine tam ortaya işaret verir. Tam ortayı, o tünellere doğru değil, yani o çıkan şeylere doğru değil.
Yani sağa sola sağa sola gitmeyecek.
Şimdi biz ne yaparız? Ne yapabiliriz? Ne yapalım?
Aşağı doğru devam edecek.
Erhan abiden sor.
Bence kat kat olan bir yer burası.
Güzel bir video bekliyorum inşallah arkadaşlar. Bugünün tarihi neydi? 29 Haziran Çarşamba. Bir çekim paylaşayım dedim. Hani bazen küp parçası çıktı diye bırakıyorlar ya. Yani genelde bırakan müşterilerim oluyor. Yani devam etmekte fayda var. Bak adam devam etmiş. 2'deki küp parçasını aldanmamış. Devam etmiş. Aşağıda tünele ulaşıyor. Tüneller bazen içi dolgu çıkıyor, bazen boş çıkıyor. İşte boşaltacak. Eskiden ne yapıyorlardı? Şimdi nasıl ev satıyorlar? Eskiden de mezar satıyorlardı. Ölen kişiyi koyuyorlar, kapatarak geliyorlar. Koyuyorlar, kapatarak geliyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Uzun bir video oldu ama bilgi amaçlı oldu. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.